Cıp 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 cıp. Bıtı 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 bıtı.
Güney. Güney abi.
<laughs> Poz ver oğlum, poz ver, poz ver.
<laughs> Güney. Oğlum.
Ay.
Hey, oğluma bakın oğluma.
Nani nani. Mastikayı yap oğlum.
Yakışıklı ya bu.
Oo, mastika mastika. Oo, malbara malbara. Oo, hadi oğlum oyna. Güney.
Bıcı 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 bıcı.
Hadi.
Güney. Cıp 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 cıp.
Aa.
Hadi anneciğim. Cıp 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 cıp. Sen de yap. Pış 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 pış. <laughs>
Bak burada yapsana kullanma. Hop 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 hop. Buradan da hop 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 hop.
Güney oğlum.
Hadi bana kese atın de.
Aslanım.
Kese atın çabuk de.
Yakışıklım. Bak bakayım babaya. Benim oğlum çok akıllı maşallah. Bakın nasıl bakıyor size.
Ben yüzüyorum de. Olimpiyatlara katılacağım de. Söyle oğlum. Bıdı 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 bıdı.
Güney.
Biricik Güney'e selam göndermiş dayı, söyle dedi. Hı? Oh, Süleyman oturuyor koltuğunda.
Güney.
<laughs> Hareminde kimseler yok ama.
Gülücüklü.
Oğlum. Güney. Anneciğim. Aşkım sen çekim yap sadece.
Hı. Hoppa, bak anneciğim diyor Güney.
Güney.
Aa, annesine bak annesine. Eline sabun verin kız Serap.
Aa.
Yıkansın.
Hayır olma. Sabun cildi kurutur.
Yıkansın, yıkansın.
<laughs>
Yıkansın. Hadi yüz oğlum. Bıtı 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 bıtı. Oh, deniz dalgalandı de. Oh, gidiyor de şilepte. Bum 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 bum. Hoppa. <laughs> Ne sanıyor ki onu vallahi akıllı.
Oğlum yakışıklı.
Neresi yakışıklı bunun ya? Kepçe kulaklı baksana.
Ayaklarına bak.
Baksana. 5 numara giyecek mi Ahmet sence?
Efendim anne?
5 giyecek mi? 45 olmasa da
Anlamadım.
45 giyecek mi diyor.
44.
Ha. Olabilir. <laughs> Öyle gözüküyor.
Cıp cıp yap. Çıkmak da istemiyor, görüyor musunuz taraftan? Aa, balina balina.
Güney. Güney.
<laughs> Bak kendi yapıyor, bak bak hale bak.
Su canavarı.
Bu da yengeç mi Serap?
Hı hı.
Oğlum.
Güney gibi.
Yakışıklı.
Aa, bu kadar rahat kız.